Çarşılar yakınlaşmadıkça kıyamet kopmaz.
Günümüzde alışveriş imkanları geçmiştekiyle kıyas olmayacak kadar gelişmiştir. Hemen herkesin oturduğu yerin yakınında fazla uzağa gitmesi gerekmeden ihtiyaçlarını karşılayabileceği alışveriş merkezleri, dükkanlar, marketler vardır. Tüm bu imkanlar köy ve kasabalara kadar ulaşmıştır. Diğer yandan ulaşımdaki hız sayesinde insanlar geçmişte ulaşma imkanı bulamadıkları yerlere de gidip alışveriş yapma imkanına sahiptir. Ayrıca günümüzde internet aracılığıyla alışveriş imkanları da çok gelişmiştir. Bir kişi evinde otururken alışveriş yapabilmekte ve dünyanın istediği bölgesindeki istediği ürünü satın alabilmektedir. Bu yönüyle düşünüldüğünde Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellemin hadislerde bildirdiği gibi çarşılar neredeyse insanların evlerinin içine girecek derecede yakınlaşmıştır. En doğrusunu Allah bilir.